Bu videonun başlığına videonun ilerleyen zamanlarında karar vereceğim. Çünkü aslında şu an çok rahatlamış hissediyorum. Tam bütün haftanın yükünü atmış hissediyorum. Ve sizinle birazcık sohbet etmek istedim açıkçası. Aklımda bir şey olmadan başladım. Tüm hafta bitti, tüm yorgunluklar bitti. Biliyorsunuz yaklaşık iki haftadır Dubai'deyim ve full etkinliklere katılmak, arkadaşlarımla görüşmek vesaire. Network'ümü, yani daha doğrusu çevremi arttırmak için buradaydım daha doğrusu. Böyle yerler çok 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 önemli. Masraflı mıydı? Evet, masraflıydı. Ama bir şeyler yapmak istiyorsam, gerçekten kendimi geliştirmek istiyorsam yapabileceğim en iyi yatırımın her zaman kendime olan yatırım olduğunu biliyorum. Ve bunun için uğraşıyorum açıkçası her zaman. Bu benim dördüncü Dubai'ye gelişimdi. Dördüncü gelişimde artık buraya iyice ayak uydurmaya başladım. Buranın kültürüne iyice alışmaya başladım. İnsanlarla nasıl konuşacağımı, nasıl tanışacağımı, rahatlığımı, her şeyi öğrenmeye başladım ve size söylemek istediğim çok önemli bir şey yine bunların arasında. Eğer gerçekten büyümek ve kendinizi geliştirmek istiyorsanız bence kesinlikle yer değiştirmelisiniz. Bak bu çok önemli. Aynı yerde, aynı ülkede, aynı şehirde, aynı mahallede kalmak seni sürekli kısıtlıyor. Böyle sınırlarını birazcık aşmadığın sürece aynı kişi olmaya her zaman devam ediyorsun. O yüzden olabildiğince artık eskiden sıyrılmaya çalışın. Bakın bu benim diyorum ya gerçekten herhalde en önemli derslerimden bir tanesi. Eski arkadaşlarınızdan sıyrılın. Eski ortamlarınızdan sıyrılın. Eski mahallenizden sıyrılın. Yeri gelecek bazı konularda ailenizden bile sıyrılmanız gerekiyor. Çünkü sizi bu yaşınıza kadar getiren, artık hangi yaştaysanız zaten bu çevre, bu ortam, bu insanlar ve hala istediğiniz yere ulaşamadıysanız bu taraflarda bir şeyleri değiştirmek gerekiyor. Çevrenizi değiştirmek aslında bunun için en önemli şeylerden bir tanesi. Bir söz vardır, ben çok kullanırım arkadaş ortamında. Siz her zaman çevrenizdekilerin ortalamasısınız. Bunu unutmayın. Yeni bir işe girmek istiyorsanız büyük ihtimalle arkadaşlarınızın başarılı olduğu bir işe girmek isteyeceksiniz. Yeni bir yerde ev almak istiyorsanız çoğunlukla arkadaşlarınızın olduğu yerden almaya çalışacaksınız. Çünkü orayı biliyorsunuz. Çevre değiştirmenin, ortam değiştirmenin, çevrendeki, çevrendeki insanları değiştirmenin senin gelişiminde çok faydalı olduğunu söylüyorum.
Bir laf vardır bilir misin abi?
Hangisi?
Beş arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim.
Sana az önce siz gelmeden on saniye önce o cümleyi söyledim.
İşte bak.
Harbiden öyle. Şimdiye kadar eğer hani bu seviyeye kadar geldiysen bir yerde, bu demek ki çevren seni buraya itmiş ve istediğin kişi değilsen demek ki bir şeyi değiştirmen lazım.
Aynen. Öyle. Çevrendeki insanları.
Evet, insanlar, ortamlar yere geliyor, belki ailenden bile uzaklaşman gerekiyor.
Kesinlikle çok önemli. Aynen.
Kendinize güzel bakın. Hadi bay bay.